Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkıbeti lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. İttakullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Şimdi biz bu Konya'da yapılan kadınlara yönelik, Kur'an kurslarına yönelik on dokuz tane kadının tutuklanması hakkında bir açıklama yapacağız inşallah. Ama buna değinmeden önce yani akıl sahiplerine bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Biz bununla alakalı yirmi dokuz Ekim'de işte İsrail'in Filistin'e yaptığı zulümlerle alakalı bir konuşma yapmıştık. Yani meselenin çözüm kaynağının işte İsrail ürünleri, işte Starbucks'ıydı veya Zara'sıydı veya Coca-Cola'sı değil, meselenin ana merkezine odaklanmamız gerektiğini beyan etmiştik. Bunu da şöyle açıklayayım kardeşlerim. Ya biz zamanında çiftçilik de yapmıştık. Bir düşün, akan bir nehir var. Biz ne yapıyorduk misal? Tarlalara su dağıtmak için nehirlerin giden yolun üzerine ufak çıkıntılar yapıyorduk. Suyu, suyu istediğimiz şekilde yaymak için. Yani şöyle düşünün, bir akan nehrin önüne komple bir yığın da yapsan o nehir akmaya devam ettiği sürece mutlaka bu önüne koyduğumuz engel mutlaka devrilecektir. Ama nehrin akmasını durdurursak o zaman meselenin çözümü ne olacaktı? Ortaya çıkacaktı. Biz de meselenin çözümü, boykot edilmesi gereken ana mesele bizim yönetim şeklimiz olduğunu söylemiştik. Çünkü böyle bir ülkede yaşıyoruz ki yani Kur'an'ı güzel okuyanlar ödül alıyor, yarışmalar düzenleniyor ama Kur'an'ı yaşayıp öğretenler ise hapsediliyor veya esaret altına alınıyor. Yani bu ne kadar değişik bir durum. O yüzden meselenin çözümü Allah Azze ve Celle'nin insanlara gönderdiği kitabı ne yapmak kardeşlerim? Anayasa yapmak. Bunun üzerine çalışmak, bütün çabamızı, bütün enerjimizi bu ideoloji üzerinde ne yapmak? Yoğunlaştırmaktır. Baktığında yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı bu zulüm ilk defa olan bir zulüm değil, sonuncusu da olmayacak yani. Ama şunu unutmamak lazım. Yani Ebu Cehil dahi ki e, Ebu Cehil'den bahsedersek yani ona cehaletin babası diyoruz. Ebu Arapçada Arapça bir kelimedir. Babası demektir. Cehil, cahilin babası. Yani Ebu Cehil dahi Ebu, Ebu Leheb kendisine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın için öldürmek için plan teklif ettiğinde Muhammed'in evine baskın yapalım dediğinde Ebu Cehil ne demişti? Ebu Cehil Muhammed'in kadınlarını korkuttu dedirtmem diye. Kendisi dahi bu konuda izzetli bir duruş ortaya koymuştu. Yani söz konusu savaşların mertlikçe olması, erkek erkeğe olması, kadınların ve çocukların bu savaşlara dahil edilmemesi gerektiğini Ebu Cehil söylüyordu kardeşlerim. Ama bugün Bakın on dokuz tane kadının yani Kur'an öğretmek dışında ne suçu vardı? Bir tane avukat da çıkmış Zeynep Kübra Şengül diye, işte DAEŞ'lere operasyon yapıldı hadi ağlayın diye. Öncelikle yani hukukta kendi hukuklarınızda, yani kendi kanunlarınızda suçsuzluk karnesi vardır. Yani bir insanın suçu ispat edinceye kadar o insan suçsuz hükmündedir. Yani operasyon ne ara oldu da sen onların DAEŞ'li olduğuna hükmettin. Yani kendi aynı Mekke dönemindeki gibi helvadan putlar yapıp kendi yaptıkları putları yiyorlardı. Şimdikiler de kendi kanun koyucular kendi kanunlarını ilk başta çiğniyorlar. Oysa daha bu kadınların suçu dahi belli değilken ve bu kadınların suçları dahi ortaya çıkmamış. Çünkü niye daha hüküm giymemişler? Yani gözaltıları devam ediyor, daha tutuklanmamışlar. Ve bu kadın çıkıp, sözde de bu kadın avukat kendisi, yani çıkıp DAEŞ'e büyük operasyon adı altında ne yapıyor? Orada tutuklanan kadınları fişliyorlar. Zamanında bize de bu yapıldı. Operasyon yedik herhangi bir şekilde. Yani üç gün gözaltında kaldık. Daha sonrasında serbest kaldık. Bir suçumuz bulunmadı. Ama ondan sonra hayatımıza normal bir şekilde devam edemedik. Çünkü niye? Oturduğumuz ins-, e, semtte insanlar bize farklı gözle bakmaya başladı. Yani bazılarımız evlerimizden çıkmak zorunda kaldı. İş yerlerimiz sıkıntıya uğradı. Bunların sebepleri nelerdir kardeşlerim? İşte insanları her zaman, yani Batı'nın yaptığı, yani Allah'ın dışında kanunlarla hükmedilen beşeri sistemlerde her zaman bu yapılmıştır. Yani şu şekilde kardeşlerim, bir insanı yok, e, yok edemiyorsan çamur at izi kalsın. Yani baktığında bugün bu kadınlar belki de yani bugün veya yarın serbest kalacaklar. Ama o kadınların üzerinde o damga ve o kadınların üzerindeki insanların o algısı hala öyle, o şekilde devam edecek kardeşler. O yüzden yani bu noktada devletlerin asli görevi vatandaşlarını maddi ve manevi şekilde zarara uğratmasını engellemektir. Ama bugün bu devletin yaptığı, yani bugünkü ki bu mevle-, dev, olayları devletler veya hükümetler veya bir takım zamanda olduğu gibi işte kolluk kuvvetlerin içinde bir yapılanma veya bir teşkilatlamanın yaptığı şey ne oluyor kardeşlerim? Bir devlete mal. Çünkü devlet bunun önüne geçmesi lazım. Zamanında bunu FETÖ de yaptı. Zamanında bunu birçok, bir, birkaç klikler de yaptı. Ama şunu asla unutmamanız lazım ki kardeşlerim. Yani bu zamanda bize de anlatılıyor mesela bizim halalarımız, halalarımızın büyükleri zamanında bu Kürt-Türk kavgası olduğunda da işte bazı askeri gruplar köylere gidip işte kadınların saçlarından sürükleyip zorla işkence ettiklerinde bu ne oluyor? O olaya şahit olan çocuklar ister istemez ne yapıyor? Bunları yapanlara karşı bir nefret duygusu besliyor. Sizler de o kadınları çocuklarının yanlarından, evlerinin yatak odalarına o kadınları aldınız ve onların çocukları ileride sizlere nefret duyacak. Ama aramızda bir fark var.
Bugün zamanında bunu FETÖ de yaptı ama bizim kadınlarımızın veya bizlerimizin FETÖ'deki gibi omurgasız bir duruş sergilememizi beklemeyin. Bakın onlar kendilerini parçaladılar. Biz FETÖ değiliz, biz şu değiliz. Biz kardeşlerim, biz Müslümanız. Bizim en büyük silahımız da bu kitap Kur'an-ı Kerim. Biz bizi bundan ayıramayacaksınız. Bizim aramıza bununla bir set çekemeyeceksiniz. Çünkü biz bu kitaptan hesaba çekileceğiz. Bu kitap kimin yanındaysa galip olan odur. Velev ki sayıları az olsun. Bu kitap kimin karşısındaysa mağlup olan odur. Velev ki sayıları milyonlar olsun. Unutmayın ki zamanında Ebrehe'de baş kaldırdı, ordularıyla övündü. Allah Azze ve Celle isteseydi Ebrehe'ye misliyle büyük hayvanlarla onlara karşılık verebilirdi. Ama ufacık kuşlarla ve siccin taşlarıyla, ufacık taşlarla Allah Azze ve Celle Ebrehe ve ordusunu yerin dibine geçirdi. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin zalimlerden intikam alması için misliyle karşılık vermesine gerek yok. Allah Azze ve Celle dilediğini dilediği şekilde ve insanlara ibret olsun diye ufacık detaylarla ne yapmıştır? Allah Azze ve Celle onları mağlup etmiştir ve hüsrana uğratmıştır. O yüzden yani bugün baktığında bu kadınların esaret altında olması vallahi o kadınların ve buna şahit olan bizlerin imanını azaltmıyor. Bilakis imanını çoğaltıyor. Çünkü biz biliyoruz ki meyve veren ağaç taşlanır. Biz biliyoruz ki biz Müslüman olduktan sonra güzel bir hayat beklemiyoruz. Biz biliyoruz ki kim bu davayla gelmişse muhakkak sıkıntı görmüştür. Kim bu davayla gelmişse muhakkak kavmi onu yurtlarından çıkarmıştır. İbrahim Aleyhisselam'a bakın, kavmi onu yurdundan çıkardı, ateşe attı. Yani başına bin bir türlü bela ve musibetler geldi. Nebi Aleyhisselam'ın dişini kırdılar. Nebi Aleyhisselam'ı yurdundan ettiler. Ama yine de imanlarından dönmediler kardeşlerim. Bakın bir gün Ali radıyallahu anh'ın halifeliği sırada, sırasında sohbet verirken bir gün hutbesinde ve şöyle buyuruyor. Oradaki bulunan gençlere, yani birinci nesle şahit olmamış gençlere şu olayı anlatıyor. Diyor ki men eşcaun nas, insanların en cesuru kimdir diye sorunca oradaki gençler diyor ki ente ya emirel müminin, sensin ya müminlerin emiri diyor. Çünkü Ali radıyallahu anhum güçlü bir şahsiyetti. Askerdi, komutandı ve rakibini sürekli mağlup ederdi Allah'ın izniyle. Hatta Allah Resulü Aleyhisselam her savaşta kum ya, ya Ali dediğinde, kalk ey Ali dediğinde hiçbir şekilde geri adım atmaksızın ne yapmıştır? Rakiplerini alaşağı etmiştir. Ve oradaki gençler de insanların en cesurunun Ali radıyallahu anh olduğunu zannettiler. Ama Ali radıyallahu anh dedi ki insanların en cesuru Ebu Bekir'dir.
Neden insanların en cesur Ebu Bekir'dir? O gün Kureyş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a saldırdığında Ebu Bekir Resulullah'ın üzerine atladı. Ve dedi ki Rabbim Allah'tır dediği için bir peygamberi mi öldürüyorsunuz? Rabbim Allah'tır dediği için bir peygamberi mi öldürüyorsunuz? Rabbim Allah'tır dediği için bir peygamberi mi öldürüyorsunuz? İslam'da sinsile vardır kardeşlerim. Sevgi en yukarıdan gelir. Düşünün, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu şekilde sahip çıkmayı Ali radıyallahu anh insanların en cesur olarak adlandırmışken Allah Azze ve Celle'nin kelamını, yani Allah'ın semadan gönderdiği kitabını muhafaza edenlerin ödülünü siz düşünün. Allah'ın kitabını savunanların ödülünü siz düşünün. Evet kardeşlerim, bizler bu namus ekberdir. Aynı Varaka bin Nefel'in Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a dediği gibi ilk nübüvvet geldiğinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eşi Hatice Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Varaka bin Nefel'e götürdü. Varaka bin Nefel dedi ki bu Musa'ya gelen namus ekberdir. Kavmim seni yurtlarından çıkardığında güç yetirirsen beni de yanında bulacaksın ey Muhammed dedi. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ben kavmime kötülük mü getirdim? Neden kavmim beni yurdumdan çıkartacak? Kim bu davayla gelmişse muhakkak kötülük görmüştür dedi. Biz inanıyoruz ki kardeşlerim bizim yollarımız dikenlidir. Ayaklarını sevenler gelmesin. Biz inanıyoruz ki biz bu dava uğruna sürgün edilmemiz bizim için hicrettir. Esaret edilmemiz bizim için halvettir ve bu dava uğruna öldürülmemiz ise kardeşler mükafat madalyası olan şehadettir. O yüzden Müslümanın bu üç halden başka bir durumu olamaz. O yüzden Müslümanı bugün korkutmaya çalışmanız vallahi Müslümanların imanını arttırıyor. Bizler bu olaylara bilakis Rabbimizle yakınlığımız artıyor ve Rabbimize karşı olan hüsnü zanımızdır ki biz biliyoruz ki Allah yeryüzünü tekrardan Müslümanlara hakim kılacak. Yeryüzünde Müslümanları tekrardan Allah Azze ve Celle izzetli ve güç sahibi kılacaktır. Ve Allah Azze ve Celle'nin vaadidir ki o kafirler her ne kadar Allah'ın nurlarını ağızlarıyla da söndürmeye çalışsalar Allah nurunu tamamlayacaktır. O kafirler istemese de. Ve bu noktada kardeşlerim Allah Azze ve Celle bizden önce o bacıları esaretten kurtarsın. Onların kalplerine sebat versin. İnşallah Rabbim o kafirleri, mazlumları karşısın Allah Azze ve Celle o kafirlere, mazlumlara karşı bir geçit hakkı vermesin. Ve ahirin davana elhamdülillah.